Değerli yatırımcılar, hoş geldiniz. Bugün masamızda Balatacılar Balatacılık, yani borsadaki koduyla BALAT var. Fırsat mı yoksa bir tuzak mı? Gelin hep birlikte derinlemesine inceleyelim. Analizimize geçmeden önce altını çizerek belirtmek istediğim çok önemli bir konu var. Bu yayında duyacaklarınız kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Amacımız tamamen eğitseldir. Ayrıca sunduğumuz verilerde eksiklikler, hatta hatalar olabilir. Bu yüzden burada paylaşılan bilgilere dayanarak alım veya satım kararı vermek tamamen sizin sorumluluğunuzdadır. Olası zararlardan dolayı hiçbir sorumluluk kabul etmediğimizi en başından belirtmek isterim. Bu kapsamlı incelemenin sonunda tüm bu verileri toparlayıp BALAT hissesine 10 üzerinden bir puan vereceğiz. Bakalım sonuç ne çıkacak? Peki, bugünkü yol haritamız nasıl olacak? Önce piyasa getirisine ve teknik görünüme bakacağız. Ardından en kritik kısım olan temel analize, yani bilanço gerçeklerine dalacağız. Sonrasında değerleme ve karlılık metriklerini masaya yatırıp en sonunda da bir sonuca varıp puanlamamızı yapacağız. Eğer kanalımıza henüz abone değilseniz kendinize bir iyilik yapın ve şimdi abone ol butonuna tıklayın. Çünkü siz bunu çoktan hak ettiniz. Unutmayın, ilerleyen günlerde bu hissenin teknik grafiğini de çok daha detaylı bir şekilde alsat sinyalleriyle birlikte analiz edeceğiz. Kaçırmak istemezsiniz. Evet, ilk bölümümüzle başlıyoruz. Piyasa getirisi ve teknik resim. Bakalım rakamlar yatırımcısını sevindirmiş mi? Şimdi ekranda gördüğünüz gibi Balat'ın getirileri ilk bakışta oldukça etkileyici. Özellikle yıllık bazda yatırımcısına %61 gibi ciddi bir kazanç sağlamış. Yani pek çok yatırım aracını geride bıraktığını söyleyebiliriz. Peki teknik resim bu yükselişi destekliyor mu? Evet, ilk bakışta tablo oldukça olumlu görünüyor. Fiyat, yatırımcıların bir trend göstergesi olarak yakından takip ettiği 50, 100 ve 200 günlük hareketli ortalamaların üzerinde seyrediyor. Bu genellikle bir yükseliş trendinin işareti olarak kabul edilir. MACD gibi momentum göstergeleri de pozitif bölgede, yani alım yönünde bir sinyal üretiyor. Buraya kadar her şey harika görünüyor, değil mi? Ama işte her bilinçli yatırımcının sorması gereken o kritik soru geliyor. Bu göz alıcı fiyat performansı şirketin sağlam temelleriyle destekleniyor mu? Yoksa ortada bir balon mu var? İşte bu sorunun cevabını bulmak için şimdi madalyonun diğer yüzüne, yani şirketin bilançosuna, temel analiz gerçeklerine bakıyoruz. Rakamların arkasındaki hikaye neymiş görelim. Ve işte burada hikaye tamamen değişiyor. Bu tablo durumun ne kadar kritik olduğunu net bir şekilde ortaya koyuyor. Bakın, hisse fiyatı yükselirken şirketin satışları geçen yılın aynı dönemine göre %78 oranında, evet yanlış duymadınız, %78 oranında çökmüş. Daha da kötüsü, şirket 11 milyon liralık kardan çıkıp tam 43 milyon liralık devasa bir zarara geçmiş. Bilanço tarafında da durum farklı değil. Şirketin toplam varlıkları, yani sahip olduğu her şey, yılbaşından bu yana %70 oranında erimiş.
Ve belki de en önemli gösterge, şirketin net değeri olan öz kaynaklar. Sadece 6 ay gibi kısa bir sürede neredeyse yarı yarıya, %46 oranında azalmış. Bu, şirketin temelden eridiğini gösteren çok ciddi bir alarm sinyalidir. Peki, bu kadar kötüleşen temellere rağmen bu hisse fiyatı nasıl bu seviyelerde? Gelin şimdi değerleme metriklerine bakalım. Acaba mevcut fiyat adil mi? Karşımızdaki ilk ve en çarpıcı veri, piyasa değeri bölü defter değeri oranı. Tam 26.92, neredeyse 27. Bunun anlamı şu, yatırımcılar şirketin defterdeki net varlığının her 1 lirası için tam 27 lira ödemeyi kabul ediyor. Şunu netleştirelim. Kâr eden, büyüyen bir şirket için yüksek PD bölü DD oranları bir yere kadar normal karşılanabilir. Ama zarar eden ve öz kaynakları hızla eriyen bir şirket için bu kadar yüksek bir oran, fiyatın temel gerçeklikten tamamen koptuğunun en net göstergesidir. Bu devasa bir risk faktörü. Ve son olarak karlılık tarafındaki son teyit, öz kaynak karlılığı eksi %132. Bu rakam, şirketin bırakın hissedarına değer yaratmayı, mevcut değeri hızla yok ettiğini matematiksel olarak kanıtlıyor. Evet, şimdi tüm bu parçaları birleştirelim ve nihai değerlendirmemizi yapalım. Karşımızda gerçekten de iki yüzlü bir tablo var. Bakın, bir yanda boğaların yani iyimserlerin argümanı var. Güçlü bir fiyat performansı, teknik göstergeler al diyor, piyasa momentuma hissenin arkasında. Diğer yanda ise ayıların yani kötümserlerin gerçekleri var. Satışlar ve varlıklar çökmüş, şirket devasa bir zararda, değerleme akıl almaz seviyelerde ve karlılık diye bir şey kalmamış. Peki bizim genel yorumumuz ne? Fiyat temel gerçeklikten tamamen kopmuş durumda. Bu hisse yüksek derecede spekülatif bir yapıya bürünmüş. Dolayısıyla uzun vadeli temel analize dayalı değer yatırımcıları için kesinlikle uygun değil. Belki çok yüksek risk toleransına sahip, kısa vadeli al-sat yapan yatırımcılar için bir potansiyel barındırabilir ama bu bile çok ama çok büyük bir dikkat ve tecrübe gerektirir. İşte tüm bu nedenlerle, yani bir yandaki piyasa momentumuyla, diğer yandaki korkunç temel verilerin yarattığı aşırı risk nedeniyle bizim Balata puanımız 10 üzerinden 2. Balat'ın bu kafa karıştırıcı durumu aslında piyasada ne kadar dikkatli olmamız gerektiğini bir kez daha hatırlatıyor. Peki portföyünüzde bu tür belirsizlikler olmadan daha net ve güvenilir analizlerle ilerlemek istemez misiniz? Eğer hisse analizleri izlerken kafanız karışıyorsa, çelişkili sinyaller arasında yolunuzu bulmakta zorlanıyorsanız, o zaman sizi katıl butonuna tıklamaya davet ediyorum. Üyelere özel hazırladığımız haftalık videolarda en beğendiğimiz, temeli sağlam, potansiyeli yüksek hisselerin analizlerini çok daha net bir şekilde sizlerle paylaşıyoruz.